Yıldız'ın Örgü Dünyası YouTube kanalımdan herkese merhabalar hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir model anlatımını yapacağım. Yapacağım örgü, anlatımını yapacağım örgü, e, kışlık çorapları, patikleri e, parmak ucundan nasıl başlayabiliriz onun anlatımını yapacağım. Yani beş şişle çorap, patik parmak ucunda nasıl başlanır? E, o anlatımı sizlere yapmak istiyorum sevgili hanımlar. Şöyle güzel orta kalınlıkta bir ipimle sizlere anlatmaya çalışacağım. E, şişlerim iki buçuk numara. Şimdi şöyle iki tane şişimi alarak sevgili hanımlar, modelimin yapım aşamasına başlamadan kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğumuz bütün videolarımı e, anında izleme şansını bulursunuz. Şimdi e, e, büyüklere değil de çocuklara e, çorap veya patik başlayacağız. Parmak ucundan başlayacağız. Ben onun anlatımını yapacağım sizlere. Kaç ilmekle başlıyoruz? Kaç ilmek örmemiz gerekiyor parmak ucunu tam normal hale getirmemiz için. Ben şimdi şöyle ilmeklerimi şişime atıp hemen başlamak istiyorum. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ilmekle çocukların kışlık çoraplarını, patiklerini parmak ucundan başlamak için yeterli gelecektir sevgili hanımlar. Evet, bakın şimdi şu iki şişimi bu şekilde bırakıyorum. Üçüncü şişimi aldım sevgili hanımlar. Örmeye başlayacağım ilmeklerimi çıkarmadan. Yani ikinci şişimi ipimden çıkarmadan, e, şiş, ilmeklerin içinden çekmeden üçüncü şişimle hemen şu ilmekleri örmeye başlıyorum. Şöyle düzeltelim. Evet, bu şekilde birinci ilmeğimi ördüm. İkinciyi de ördüm. Uçtan başlarken tabii ki biraz zorlanıyorsunuz arkadaşlar. Sadece bir iki sıra ördükten sonra örgünüz normal halini alıyor. Üçüncü ilmeğimi de ördüm. Dördüncüyü ördüm. Bakın diğer şişim duruyor. Şöyle beşinci ilmeğimi ördüm.
altı, yedi. Ben biraz sıkı başladım. Siz mümkün olduğu kadar şişlerinizi, ilmeklerinizi şişe atarken biraz gevşek tutarsanız daha rahat öreceksiniz. Fakat çok gevşek tutmanız da doğru değil arkadaşlar. Onun için birinci sırayı yaparken biraz zorlanıyoruz. Bakın şimdi birinci sırayı bu şekilde ördüm. Şimdi böyle çeviriyorum. İkinci şişimdeki ilmekleri öreceğim. Evet, bu şekilde bakın şuradan ipim arkada. Birinciyi ördüm. Şimdi ikinci ilmeğimi örüyorum. Üçüncüyü ördüm. Ama ördükten sonra sol şişimdeki ilmeğimi bırakıyorum. Dördüncüyü ördüm. Beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzuncu ilmeğimizi de örmüş olduk arkadaşlar. Burası bizim patiğimizin veya çorabımızın uç kısmı, parmak uç kısmı. Şimdi ilmek şişlerimizi arttıracağız. Buradan şimdi başlıyorum. bir, iki, üç, dört ilmeğimi bu şekilde ördüm. Bu şişimi bırakıyorum. Dördüncü şişimi alıyorum arkadaşlar. Şişlerimizi arttıracağız. Çünkü beş şişle öreceğiz. İlmeklerimi beş şişimin üstüne alınca ilmek sayımızı arttırmaya başlayacağız. Şimdi bu sırayı da bu şekilde örelim. Evet, bakın. Şimdi üç tane şişim oldu. Dördüncü şişimi aldım. Bakın burası kenar kısmı arkadaşlar. bir, iki, parmak ucundan başlamak çok e, kolay olmamakla beraber çok güzel duruyor sevgili hanımlar. Bakın beş ilmeğimi ördüm. Şimdi beşinci şişimi alıyorum. bir, iki, üç ve dört. Bakın dört tane şişim şimdi üstünde. Şuraları kenar kısımlar olacak. Şimdi ilmeklerimizi arttırmaya başlıyoruz. İlk ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. Bakın bunu ördüm. Bir tane ilmek arttıracağız burada. Ne yapıyoruz? Şöyle öndeki ilmeğimizin şuradan ilmek çıkarıyoruz. Bakın bu şekilde. Önündeki ilmeğimizi de normal olarak örüyoruz. Bir tane ilmek arttırmış olduk. Bak ilmeğim dört taneydi. Şimdi beş tane oldu. Şurayı normal örüyoruz. Bu başa gelince ilmek arttıracağız. iki, üç, dört. Burada da bu ilmeğimizi örmeden ondan önceki bakın altından şöyle alt kanadından ilmeğimizi çıkarıyoruz ve onu örüyoruz arkadaşlar. Bakın hiç delik falan oluşmuyor. Ve sıradaki ilmeğimizi de örüyoruz. Bakın bir bu başında arttırdım, bir burada arttırdım. Şimdi bu kenarına geldik. Burada da arttırma yapacağız. Önce bir ilmeğimizi örüyoruz. Sonra öndeki ilmeğimizin altından şöyle şu kanadından bakın ilmeğimizi çıkarıp onu örüyoruz. İlmek artırmış olduk. Ve sıradaki ilmeğimi normal örüyorum. Bu şekilde. Öbür tarafa geçtik şimdi. Burada bakın dört tane ilmeğim var. Buraya gelince burada yine ilmek artıracağım. bir, iki, üç. Bir tane de şuradan ilmeğimizi çıkarıyoruz. Ve onu bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. dört ve sıradaki ilmeğimi de ördüm, beş. Hem bu tarafından hem bu tarafından arttırıyoruz arkadaşlar. Şimdi yine sıra başına geldik. Bir sıra artma, arttırmadan, ilmek arttırmadan öreceğiz. Şimdi bakın bir önceki sırada bir ilmeğimizi arttırmıştık. Yani bir tane ilmek ekledik. Şimdi bu sırayı arttırmadan örüyoruz.
Devam ediyoruz. Şimdi burayı örüp geleceğiz bu başa. Ondan sonra arttırmaya başlayacağız. Bir sıra arttırıyoruz, bir sıra düz örüyoruz bütün ilmeklerimizi arkadaşlar. Şimdi bu sıramızı normal ilmeklerimizi örüyoruz. Çünkü bir önceki sırada her iki tarafında da ilmeklerimizi arttırmıştık. Şimdi öbür köşesindeyiz. Bakın normal örüyoruz. Evet, bu şişimizin üstündeki ilmeklerimizi de örelim. Bu şekilde bakın şöyle bir form almaya başladı. Gördüğünüz gibi şekil almaya başladı. Şimdi yine arttırma yapıyoruz bu sırada. İlk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu ilmeği ördükten sonra hemen önündeki ilmeğin altından şöyle bakın şuradan ilmeği çıkararak onu da düz olarak örüyorum. Bir ilmek arttırmış oldum. Öndeki ilmeği bırakmıyorum, onu da örüyorum. Devam ediyoruz. Evet bakın beş tane ilmeğimi ördüm. Bir ilmek bıraktım. Şimdi öbür kenardayım. O ilmeği örmeden önce ilmeğimi çıkarıyorum. Ve sıradaki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi sol tarafta şişimizin sonunda ilmeğimizi arttırdığım zaman bir ilmek kala hemen bir arttırma yapıyoruz. Ama şişimizin başında ilmek arttırdığımızda bakın önce birinci ilmeğimizi örüyoruz. Bakın burada arttırmayı henüz yapmamışız. Birinci ilmeği ördükten sonra şurada şu ilmeği çıkararak arttırmamızı yapıyoruz. Sonra ilmeğimizi örüyoruz.
Evet. Şimdi sol taraftayız. Bu kenarda arttıracağız arkadaşlar. Bakın burayı da şimdi bakın ilmeklerimi örüyorum. Ve sonra bir ilmeğim kala hemen o ilmeğimin altından şöyle alt kanadından ilmeği çıkarıp onu örüyorum ve ondan sonra ilmeğimi örüyorum. Yine normal sırasına geldik. Burada arttırma yapmayacağız. Bir önceki sırada yaptık. Şimdi bu sırada dört şişimizin üstündeki ilmeklerimizi buraya gelene kadar hepsini düz olarak örüyoruz. Yani bir sıra arttırma yapıyoruz, bir sıra düz örüyoruz. Evet, ikinci şişimizi de ördük. Şimdi üçüncü şişimizin üstündeki ilmeklerimizi örüyoruz. Herhangi bir arttırma yapmadan, çünkü bir önceki sırada yaptığımız ve arttırmamızı yapmıştık. Ve dördüncü şişimizi öreceğiz. Arada bir şişlerim kameramın ayaklarına değiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet. Bakın şöyle bir şekil almaya başladı. Gördüğünüz gibi çorabımız şöyle ucundan başladığı zaman gayet güzel oluyor sevgili hanımlar. Kenarları da böyle bu şekilde. Şimdi yine bu sırada arttırma yapıyoruz arkadaşlar. Birinci ilmeğimi ördüm. Sonra hemen önündeki ilmeğin altından, alt kanadından bir ilmek çıkardım ve onu da ördüm bakın. Ve sıradaki ilmeklerimi tekrar normal düz olarak örüyorum.
Burada sol tarafta yapacağımız arttırma, kenar ilmeğimizden bir önceki kanadını alıyoruz. Arttırmamızı öyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ve ilmeğimizi de bu şekilde örüyoruz. Evet, geldik şimdi öbür tarafa. Bu kenarda da bakın ilmeğimi, birinci ilmeğimi örüyorum. Ondan sonra ilmek çıkarıyorum. Ve ilmeklerimi normal düz olarak yine şişimin sonuna kadar örüyorum. Dördüncü şişimizin üstündeki ilmeklerimizi şimdi örmeye başladık. Kenarda bir ilmek kalınca hemen arttırmamızı yapacağız. Şimdi bakın ilmeklerimi ördüm. Bir tane kaldı ve onun alt kanadından bu şekilde ilmeğimi aldım. Düz ördüm ve şişimdeki ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şöyle bir duruşu var sevgili hanımlar. Yine bütün ilmeklerimizi hiç arttırmadan dört şişimizin üstündeki ilmeklerimizin hepsini normal bir şekilde örelim. Dediğim gibi bir sıra arttırma yapıyoruz. Bir sıra ilmeklerimizi olduğu gibi örüyoruz. Yani her sırada arttırmıyoruz arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Bu sıramı da başa getirince videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Size bu videomda çorap veya patik örerken parmak ucundan nasıl başlanılır onu göstermek istedim. Çocukların, yani ipinizin kalınlığına, kalınlığına göre, elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre ilmek sayınızı, e, şişlerinizin üstündeki ilmek sayılarınızı ona göre ayarlarsınız. Normal bir çorap ipiyle eğer çocuklara çorap örecekseniz yedi veya dokuz ilmekle başladığınızda, yedi ilmekle ince iple başlarsanız e, yedi veya dokuzla başlayınca e, on dört ilmeğe çıkarmanız lazım. Her şişin üstünde olan ilmek sayınızı. Yani dediğim gibi ipinize ve şişinizin kalınlığına bağlı. Evet, sıramızı tamamladık. dört sıra örmüş olduk sevgili hanımlar. Yani e, dört şişimizin üstündeki çorap e, ilmeklerimizi ördük. Şimdi şuraya gelince yine bir ilmeği örüyoruz. İkinci ilmeğin alt kanadından bir ilmek çıkarıyoruz. Bu başa gelince bir tane burada arttırıyoruz. Bir tane burada, bir burada, bir burada. Yani e, arttırdığınız ilmekleri bir sıra arttırınca ikinci sırada onları normal düz örüyorsunuz. Her sırada ilmek arttırma yok sevgili hanımlar. E, buraya sol şişin üstüne geldiğinizde bir ilmek kala ilmeğinizi çıkarıyorsunuz. Şişin başında ise bir ilmeği ördükten sonra ikinci ilmeğin alt kanadından ilmek çıkarıyorsunuz. Ona dikkat edelim. Bunu anlatmak istedim. Umarım e, yeterli olmuştur. E, eğer soracak bir e, anlamadığınız bir yer olursa, sormak istediğiniz bir şey olursa e, e, mesaj bölümüne yazarsanız orada sizlere tekrar yardımcı olurum. Şöyle bir duruşu var. Evet sevgili hanımlar, bugün de bir videomun sonuna geldim. E, patiğimin parmak ucundan başlama e, kışlık çorabımın birinci bölümünü sizlere bu şekilde anlattım. İkinci bölümde yine bir video daha paylaşacağım. E, topuğa kadar nasıl örülür, topuk nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım sevgili hanımlar. Evet, bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum sevgili hanımlar. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın ve hoşça kalın.